Bakıcısı Gertrude Baniszewski'nin işkence edip öldürdüğü 16 yaşındaki Sylvia Likens'in tüyler ürperten hikayesi. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 1965 yılında 16 yaşındaki Sylvia Likens, ailesi seyahat ederken bir aile dostu Gertrude Baniszewski'nin evine gönderildi. Ama Likens hayatta kalmayı başaramadı. Gertrude Baniszewski ve çocukları Sylvia Likens'e ölümüne işkence etti. Failler bu vahşi cinayeti işlemelerine yardımcı olmaları için bütün bir mahallenin çocuklarını olaya dahil etmeyi bile başardı. Sylvia Likens davasındaki otopsi sonuçlarının daha sonra gösterdiği gibi Likens ölmeden önce hayal edilemeyecek kadar kötü bir işkenceye maruz kalmıştı. Dahası katilleri adaletle neredeyse hiç yüzleşmedi. Sylvia Likens nasıl Gertrude Baniszewski'nin bakımına verildi? Sylvia Likens'in ebeveynlerinin her ikisi de karnaval işçisiydi. Bu nedenle zamanı yollarda geçiyordu. Ailenin babası Lester sadece 8. sınıfa kadar eğitim gördüğü ve bakmaları gereken toplam 5 çocukları olduğu için aile geçimlerini sağlamakta zorlanıyordu. Jenny sessizdi ve çocuk felci yüzünden topal olduğu için içine kapanık bir çocuktu. Sylvia kendinden daha emindi ve çerez lakabını kullanıyordu ve eksik bir ön dişi olmasına rağmen güzel olarak tanımlanıyordu. 1965 yılının Temmuz ayında Lester Likens, karısı o yaz hırsızlıktan hapse atılırken karnavala tekrar katılmaya karar verdi. Sylvia'nın erkek kardeşleri Danny ve Benny, büyük anne ve büyük babalarının bakımına verildi. Birkaç başka seçenek de Sylvia ve Jenny, Gertrude Baniszewski adında bir aile dostuyla birlikte kalmaya gönderildi. Gertrude, Likensler kadar fakirdi ve harap evinde bakması gereken 7 çocuğu vardı. Komşularından çamaşırlarını ütülemek için aldığı birkaç dolarla geçinmeye çalışıyordu. Hali hazırda birden fazla kez boşanmıştı. Bunların bazılarında fiziksel istismar görmüştü ve ağır dozda reçeteli ilaçlarla felç edici bir depresyonla uğraşmıştı. İki genç kıza bakacak durumda değildi.
Yine de Likens'ler başka seçenekleri olduğunu düşünmemişlerdi. Lester Likens, Baniszewski'nin kızlarını haftada 20 dolar karşılığında onun bakımına teslim ettiğinde ondan şifreli bir şekilde kızlarını düzeltmesini istedi. Peki yeni evinde Sylvia Likens'e ne oldu? Baniszewski'deki ilk 2 hafta boyunca Gertrude'nin en büyük kızı olan 17 yaşındaki Paula Baniszewski, Sylvia ile sık sık kavga ediyor gibi görünse de Sylvia ve kız kardeşi oldukça iyi muamele görüyordu. Sonra bir hafta babalarının ödemesi geç geldi. Gertrude, Sylvia ve Jenny'e "Siz iki orospuya 2 hafta boyunca boşuna baktım" diye tükürdü. Sylvia'yı kolundan tuttu, bir odaya sürükledi ve kapıyı kapattı. Jenny sadece kapının dışında oturup kız kardeşinin çığlıklarını dinleyebildi. Ertesi gün para geldi ama işkence daha yeni başlamıştı. Bu fotoğrafta 18 yaşındaki Sylvia Likens'in Gertrude Baniszewski'nin evine gitmeden önce ve gördüğü işkencelerden dolayı öldükten sonraki halini görüyorsunuz. Gertrude kısa bir süre sonra hem Sylvia'yı hem de Jenny'yi güpegündüz taciz etmeye başladı. Gertrude, zayıf bir kadın olmasına rağmen ağır bir kürek ve bir zamanlar polis olan kocasının kalın deri kemerini kullandı. Kızları disipline edemeyecek kadar bitkin veya zayıf olduğunda Paula onun yerini almak için devreye girdi. Ancak Sylvia kısa süre sonra istismarın odağı haline geldi. Gertrude Baniszewski, Jenny'den istismarın en ağır örneği olarak kız kardeşinin yerini almaması için ona katılmasını istedi. Gertrude, Sylvia'yı kendisinden çalmakla suçladı ve kızın parmak uçlarını yaktı. Onu bir kilise etkinliğine götürdü ve hasta olana kadar zorla bedava sosisli sandviç yedirdi. Sonra güzel bir yemeği kusmuş olmanın cezası olarak onu kendi kusmuğundan yemeye zorladı. Çocuklarının Sylvia ve kız kardeşinin istismarına katılmasına izin verdi. Aslında çocuklarını cesaretlendirdi demek daha doğru olur. Gertrude karate pratiği yaptı. Onu duvarlara ve yere çarptı. Derisini kül tablası olarak kullandılar. Merdivenlerden yuvarladılar ve derisini kesip yaralarına tuz bastılar. Bütün bundan sonra genellikle kaynar suyla banyo yaptırılıp güya temizlendi. Gertrude cinselliğin kötülükleri üzerine vaazlar verirken Paula Sylvia'nın cinsel organının üzerinde tepindi. Kendisi de hamile olan Paula, Sylvia'yı çocuk sahibi olmakla suçladı ve kızın cinsel organını parçaladı. Gertrude'nin 12 yaşındaki oğlu John Jr., kızı en küçük kardeşinin kirli bezlerini yalamaya zorlamaktan memnundu.
Bu fotoğraf Gertrude Baniszewski'nin tutuklanmasından kısa bir süre sonra çekildi. Tarihler 28 Ekim 1965'i gösteriyordu. Baniszewski çocukları izlerken Sylvia'yı çırılçıplak soyunmaya ve boş bir kola şişesinin cinsel organına sokmaya zorlamıştı. Sylvia o kadar kötü dövüldü ki kendi başına tuvalete dahi gidemez oldu. Gertrude yatağını ıslattığında kızın artık diğer çocuklarıyla yaşamaya uygun olmadığına karar verdi. 16 yaşındaki çocuk daha sonra bodrumda kilitlendi. Yemek veya banyoya gitmesine izin verilmedi. Tüm mahalle işkenceye katılmıştı. Sylvia Likens'in öldüresiye dövülmesine yardım eden komşu çocuğu Richard Hobbs. Tarih 28 Ekim 1965. Gertrude, mahallenin çocuklarının işkenceye katılmasını sağlamak için aklına gelen her hikayeyi yazdı. Kızına Sylvia'nın ona fahişe dediğini ve arkadaşlarını getirip birlikte onu dövmelerini söyledi. Daha sonra duruşma sırasında bazı çocuklar Gertrude'nin onları nasıl işkenceye dahil ettiğini açıkça anlattı. Anna Siscore adında bir genç kız, Gertrude'nin ona Sylvia'nın annesi her tür erkekle çıkıyor ve erkeklerle yatmak için $5 alıyor dediğini söylediğini hatırladı. Ama bunun doğru olup olmadığını öğrenmek için hiç uğraşmadı. Gertrude ona Sylvia'ya ne yaptığın umurumda değil dedi. Evine davet etti ve Anna'nın Sylvia'yı yere atışını, yüzüne vurup tekmelemesini izledi. Gertrude kendi çocuklarına Sylvia'nın bir fahişe olduğunu söyledi. Daha sonra mahallenin çocuğu Ricky Hobbs ve 11 yaşındaki kendi kızı Mary'e Sylvia'nın karnına ısıtılmış bir iğneyle "Ben bir fahişeyim ve bununla gurur duyuyorum" sözlerini yazdırttı. Bir noktada Sylvia'nın ablası Diana, Gertrude'nin bakımı altındaki kızları görmeye çalıştı ama kapıdan geri çevrildi. Jenny daha sonra Diana'nın Sylvia'nın saklandığı bodrum katına nasıl yiyecek soktuğunu anlattı. Bir komşusu da olayları bir halk sağlığı hemşiresine bildirdi ve eve girdikten ve bodrumda kilitli olduğu için Sylvia'yı göremeyince hiçbir şeyin yanlış olmadığı sonucuna vardı. Baniszewski de hemşireyi Likens kızlarını kovduğuna ikna etmeyi başarmıştı. Diğer kapı komşularının Sylvia'nın nasıl taciz edildiğinin farkında oldukları iddia ediliyor. Paula'nın iki ayrı olayda Baniszewski evindeki kıza vurduğunu görmüşler. Ancak kendi hayatlarından korktukları için tacizi bildirmediklerini iddia etmişler. Jenny yetkililere gitmemesi için hem Baniszewskiler hem de komşu kızlar tarafından tehdit edildi, zorbalığa uğradı ve dövüldü. Sylvia Likens'in vahşi ölümü. Sylvia kardeşine ölmeden 3 gün önce öleceğim dedi. Bundan emindi.
Gertrude de bunun farkındaydı ve bu yüzden Sylvia'yı ailesine kaçacağını söylediği bir not yazmaya zorladı. Sylvia ayrıca bir grup erkekle tanıştığını ve onlara cinsel birliktelikler yaşadığını ve sonrasında onu dövdüklerini ve vücudunu parçaladıklarını yazmak zorunda kaldı. Bundan kısa bir süre sonra Sylvia, Gertrude Baniszewski'nin çocuklarına Sylvia'yı bir ormana götüreceğini ve orada ölüme terk edeceğini söylediğini duydu. Çaresiz Sylvia Likens son bir kaçma girişiminde bulundu. Gertrude onu yakalamadan ön kapıdan çıkmayı başardı. Sylvia aldığı yaralardan dolayı o kadar zayıftı ki fazla ileri gitmeyi başaramadı. Coy Hubbard adlı bir komşu çocuğun yardımıyla Gertrude bilincini kaybedene kadar Sylvia'yı bir perde çubuğuyla dövdü. Ardından eve geri götürdüğünde ayaklarıyla başını ezdi. Sylvia 26 Ekim 1965'te beyin kanaması, aldığı sert darbeler ve yetersiz beslenmeden dolayı öldü. 3 aylık işkence ve açlıktan sonra artık anlaşılır cümleler kuramıyor ve uzuvlarını zar zor hareket ettirebiliyordu. Polis geldiğinde Gertrude uydurduğu hikayeye bağlı kaldı. Sylvia'nın erkeklerle ormana gittiğini ve erkeklerin onu ölümüne dövdüklerini ve vücuduna "ben bir fahişeyim ve bununla gurur duyuyorum" ifadesini kazıdıklarını söyledi. Jenny her şeye karşın şansını denedi. Bir polis memuruna yaklaşarak "Beni buradan çıkarın, size her şeyi anlatacağım" diye fısıldadı. Polis Gertrude, Paula, Stefan ve John Baniszewski, Richard Hobbs ve Coy Hubbard'ı cinayetten tutukladı. Mahalleden işkenceye iştirak eden Mike Monroe, Randy Lauper, Darlene, Judy Duke ve Anna Siscore de kişiyi yaralamak suçundan tutuklandı. Yaşı küçük olanlar Gertrude'yi kendilerini Sylvia Likens'in katledilmesine katılmaya zorlamakla suçlayacaklardı. Gertrude, akli dengesinin yerinde olmadığı gerekçesiyle kendisinin suçsuz olduğunu iddia etti. Savunma avukatı mahkemeye sorumlu değil dedi. Çünkü o aslında burada bile değildi. Suçlanmayacak kadar küçük olduklarını kanıtlayan birkaç çocuk daha vardı. Nihayetinde 19 Mayıs 1966'da Gertrude Baniszewski birinci derece cinayetten suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Kendi avukatının bile bence elektrikli sandalyeye gitmesi gerekiyordu demesine rağmen ölüm cezasından kurtuldu.
Sylvia'nın kız kardeşi Jenny Likens'in duruşma sırasında çekilmiş bir fotoğrafı. Duruşma sırasında bir kız çocuğu dünyaya getiren Paul Baniszewski, ikinci derece cinayetten suçlu bulundu ve ayrıca ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Richard Hobbs, Coy Hubbard ve John Baniszewski Jr. hepsi adam öldürmekten hüküm giydiler ve reşit olmadıkları gerekçesiyle 2 ila 21 yıl hapis cezasına çarptırıldılar. 3 erkek sadece 2 yıl sonra 1968 yılında şartlı tahliye edildi. Gertrude Baniszewski ve çocukları adaletten nasıl kurtuldu? Gertrude 20 yılını parmaklıklar ardında geçirdi. Suçu hakkında hiçbir şüphe yoktu. Otopsi, Jenny'nin polise söylediği her şeyi destekledi. Sylvia Likens birkaç ay içinde yavaş yavaş ve acı içinde öldü. 1971'de hem Gertrude hem de Paula yeniden yargılandı ve Gertrude tekrar suçlu bulundu. Paula, daha hafif bir suç olan kasten adam öldürme suçlamasını kabul etti ve 2 yıldan 21 yıla kadar hapis cezasına çarptırıldı. Hatta bir keresinde kaçmayı başardı ancak yeniden yakalandı. Parmaklıklar ardında yaklaşık 8 yıl geçirdikten sonra Paula serbest bırakıldı ve adını değiştirdi ve öğretmen yardımcısı olduğu Iowa'ya taşındı. Gertrude Baniszewski'nin şartlı tahliye edildikten sonra çekilmiş bir fotoğrafı. Tarih 1986. 2012'de yapılan isimsiz bir arama okulda görev yapan Paula'nın bir zamanlar 16 yaşındaki Sylvia Likens'in ölümünden mahkum edildiğini bildirdiğinde görevinden uzaklaştırıldı. Gertrude Baniszewski 4 Aralık 1985'te iyi halden şartlı tahliye edildi. Jenny ve bir sürü insan onun serbest bırakılmasını protesto etmek için hapishanenin önünde toplandı ama faydası olmadı. Gertrude Baniszewski serbest bırakılmıştı. Jenny'nin yaşadığı tek rahatlama, Gertrude serbest bırakılmasından 5 yıl sonra akciğer kanserinden öldüğünde geldi. Jenny annesine kadının ölüm ilanının bir kopyasıyla bazı güzel haberler notunu yazdı. Lanet ihtiyar Gertrude öldü. Ha ha ha, bunun için mutluyum, yazıyordu o notta. Jenny ablasının başına gelenler için asla ailesini suçlamadı. Jenny, annem gerçekten iyi bir anneydi dedi. Tek yaptığı Gertrude'ye güvenmekti.
Sizce acımasız katil Gertrude Baniszewski tahliye edilmeli miydi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.